Kimletse Pikachu ile. Seni tuttum Pikachu. Ah Elin ağrıdı vallahi. Urbana. Beni eline de gidecekmişti. Nereye gideceğiz? Zaten. <gülüyor> evet zaten gidiyor. Evet. Şöyle bandaj olacak da buna. Hayır. Ha şimdi. Nerede o? şu yeni mahallede. Yeni oğlumda. Evet. Aa burada. Aa bak burada <laughs> burada burada. burada. <laughs> Şeri. Üniversite nerede? Oh. Ağabey de bunu ver. da de bunu ver. Ağabey bunu ver. Ananı o, Bu değil. ne durum? Benle ne hak Oğlum bana şey ne işin var? lan Baba İyisin. Ooo ortalığı ne yapıyorduk? Da sen kimsin? Ömer kimsin? Ne kimsin Ömer sakin. Onu. Tamam, <laughs> <Ha? gülüyor> oy, oy. Oy. Rom... Oy. oy, Atatürk o, oy. O, oy. Atatürk bir şey Atatürk, Atatürk beni <laughs> ah. Abi! Koşarım. Otur, koşmana <laughs> ne gideceğiz? Koş. Otur Ama olmaz. Ben değilim onu zaten. o. Ay! Ana. Nasıl düşünün Ömer? Da bizi bilmiyor, tanımıyor yok. Biz okta ama ne Sen beni niye Sen kimsin oğlum? Ne? Ne?